Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on dört model Fiat Doblo. Aracımıza on üç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu çerçevemiz iki aşamadan oluşuyor. İlk çerçeve aracın ilgili hatlarını oluşturuyor. İkinci aşamadaki çerçevemiz ise bir cep telefonu kılıfı gibi cihazımızı tutup ilk aşamadaki çerçeveye tutunmasını sağlıyor. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Kullandığımız özel bir C A N bus, e, parçası var. Bu parça sayesinde direksiyon kontrollerini sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırıyoruz. Yine bu C A N bus parçası bize birçok konfigürasyon bilgisini sisteme taşıyor. Aracın sıcaklık değerleri, kapı açma gibi konfigürasyon bilgilerini de ekrana taşımış oluyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız otomatik devreye giriyor. Boş ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on dört model Fiat Doblo D üç kasa diye adlandırılan modelimiz. Bu araçların aynı zamanda Opel Combo modelleri de var. Aynı yapıdaki cihaz aynı araca da olabiliyor. Özel bir çerçeveyle on üç cihazımızı entegre ettik. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alabiliyorsunuz hem de dahili hafızasında olan modellerinde kullanmış oluyorsunuz. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablosuz olarak çalışıyor. Keza aynı şekilde Android telefonlarda da Android Auto kablosuz çalışmış oluyor. Hazır buradayken Spotify'dan bir müzik açarak direksiyonları da gösterelim. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma, şarkı ileri geri tuşları sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü bulutlu ve sıcak.
Gibi kullanıcı bu şekilde CarPlay'i kullanmış olacak kablosuz. Android Auto'da keza bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring kısmında yine ilgili uygulama üzerinden kablosuz çalışmış oluyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz radyo istasyonu ismiyle kayıt altına alabiliyoruz. Şu anda Diyanet Radyo'yu dinliyoruz. İsmiyle kayıt altına alıyoruz. on sekiz adet de istasyon bu şekilde alınmış oluyor.
Cihazımızda üç türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon cihaza internet paylaştırma olmadan G P S üzerinden çalışan offline navigasyon. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra ilgili Play Store hesabı oluşturulacak. Sonrasında bu Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamaları kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Apple'ın kendi navigasyon haritası, gece ve gündüz modları yani far duyarlılığı sistemde çalışıyor. Hatta bu da, e, kullanıcının gözünü alıyorsa bu şekilde Screen Saver modunda yani ekran koruyucu modunda da cihaz kullanılmış oluyor. Apple'ın kendi haritası, Google Maps ya da farklı uygulamalar hem Android Auto'da hem de Apple CarPlay'de konum mantığı çalışmış oluyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı. Cihazımızda Bluetooth beş sıfır var. Mikrofon kazanç ayarları. Cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu da sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha sağlıklı olacak. Sürücünün sesi karşı tarafa daha sağlıklı gitmiş olacak. U S B konnektörlerini torpido içerisine çektik. İlgili ikon yardımıyla klasörlerimize erişim sağlayıp müziklerimizi çalabileceğiz. Burada da direksiyon kumandaları yine sorunsuz çalışır gibi ya da yine ilgili ikon vasıtasıyla videoları da açabileceğiz. Yeri gelmişken belirtelim, cihazımız bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi I P S ekrana sahip. Aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmaz ve kullanıcıya günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı da sunmuş oluyor. Android işletim sistemi var üründe. İlgili Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık YouTube ya da birçok benzeri programa da erişim sağlamış olacak kullanıcı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Şu anda aracın tamponunu görebilir nitelikteyiz. Cihazımızın artı bir özelliği ilgili referans çizgileri otopark çizgileri genişliğine ya da aracın genişliğine göre ayarlanabilir. Ve bu şekilde de çizgileri kaydedebiliyoruz. Boşta geri vites aldık. Otomatik devreden çıktı. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? T S on platformu bu işin en stabil platformlarından birisi. Cortex'in A elli beş ve A yetmiş beş işlemcisini kullanıyor. sekiz adet ve bir nokta sekiz gigahertz hızında. RAM sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili hafızası var ürünümüzün. Cihazımız Full Netcom bir cihaz. Nedir bu Full Netcom? Sistem iyileştirimlerini, yani cihazdaki olası hatalar ve sistem iyileştirmelerini ilgili sistem algılama güncelleme kısmından da kontrol edebilir nitelikte ürünümüz. Aracımız iki bin on dört model Fiat Doblo on üç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.